Kimi? Hadi abi kimi? Şöyle yukarıda Zaniolo'yu gördü. Davis'i gördü. Davis'ten Zaniolo hocam. Zaniolo. Burada Salah'ı gördü. Salah. Zaniolo'yu gördü. Zaniolo. Öyle bıraktı Davis'e. Davis Camavinga'ya. Camavinga. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pilot Week kadromuza online maçta fantezi dizişimizle ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. 4 ayrı olayı birleştirdik ve karşınıza çıktık hocam. Bir like atın, abone olun, bildirimleri açın. İnşallah da rakibi erken bulur Konami ve hocam hevesimiz kırılmadan heyecanlı bir maça gireriz. Rakibimizi bekliyoruz. Güzel bir rakip gelsin lan. Tatlı gelsin. Haydi Konami haydi. Evet, yuvarlak ekran gelecek şimdi karşınızda. 3 3 dedim. 2-1'e bile gerek kalmadı.
Sen kain misin?
Sen ikon getirme, matchday getirme, güncelleme getirme. Elimizdeki oyun zevkimizi de al. Ondan sonra ne? Biz ekip olarak tatile çıktık. Ulan ben çıkmamışım tatile lan. Can çekişen benim. Siz neyi tatilini yapıyorsunuz ulan? Tatil demişken arkadaşlar artık hepimizin bir tatil ihtiyacı yok mu? Hadi hep beraber vallahi tatile gidelim la. Bak siz de bırakın her şeyi. Ondan sonra ben de bırakayım, gidelim anasını satayım. Nereye gidelim? Bak şey çok güzel. Bodrum, aslında Bodrum'a gitmek istiyorum. Hiç gitmedim ama. Manavgat'a da gidebiliriz. Side çok güzel mesela. Antik kent var ya. Bayılıyorum abi. Geçen yıl gittim, aşık oldum. Alanya da güzel, fena değil aslında. Dimçay da güzel. Mersin'e de gidilir de Mersin işte her yerde şimdi yabancı uyruklu insanlar var Mersin'de. İzmir'de güzel. Gidek la. Vallahi gidek. Bıktık ya. Bu ne oğlum? 2 yıldır. 2 yıl olmadı değil mi daha? Yok. Bakayım, yok yok. 1,5 yıldır arkadaşlar gol atıyorum ya. Böyle bir şey mi var ya? Böyle hayat mı var lan? Hadi gönder güncelle artık Konami. Saçmalaya saçmalaya. Yeter. Evet hocam, tam 8,5 dakikadır bekliyorum. Hileyim ona göre demiş. Biz challenge yapmaya giriyoruz. Al. 8,5 dakikadır bekledim, rakip bu. Evet arkadaşlar, evet. Diyeceklerim bu kadar, teşekkür ediyorum. Fofana'yı alıyoruz. Şey düşük ama yapacak bir şey yok. Burada aşağı bakıyor. Kadro böyle. Kimi oynatak hadi lan burada Gavini yerine. Ya da şöyle yapalım hadi. Göbek oynasın. Rakibin kadrosuna bakalım. Çift forvet gelmiş. Full icon kadro. Ateş ediyor kadro hocam ve bir de adam hile olduğunu iddia ediyor. Daha kötü ne gelebilir başımıza? Var ya şu 8,5 dakikada uykum geldi. TikTok'ta gezdim. Instagram'da gezdim. 2-3 şeylere baktım. Video konularına diyeyim. Ondan sonra da işte ne yaptım? YouTube istatistiklere falan baktım. Böyle takılıyorum ya bildiğin. Nasıl bir şirketsin lan sen Konami? Video arasında hayatımı yaşıyorum. Hocam ceza sahasına girmeme challenge yapacaktık değil mi biz bununla? Zor olacak çünkü çift forvet defans hattı. Hani hocadan kaynaklı çok daha sağlam oluyor. Ve önde basıyorsa eğer problem yaşarız. Bir de hile olduğunu falan iddia ediyor. Bakalım bakalım doğru mu?
Hocam Camavinga burada Salah'ı gördü. Salah gidiyor Mbappe'ye doğru. Salah. Salah. Ya Mbappe Allah cezanı vermeye. Gerçekten Mbappe Allah cezanı vermeye. Hocam kimi? Tehlikeli bir top attım. Evet, cezasını da çekeceğim az sonra. Van Dijk topukla çok tatlı bir top bıraktı. Havertz. Şurada aşağıda Salah'ı gördü hocam. Maldini. Tamam, güzel verkaç yaptılar hocam. Geri diyoruz. Atak yönünü güzel değiştirdi. Çok güzel paslaşmalar yapıyor şu an. Harika. Adamsın Courtois. Seviyorum seni. Başarıların devamını diliyorum. Hocam burada hayır. Ya hayır, ben şey yaptım be. Aa, onun da adamına çarptı. Bu sefer de bize çarptı. Karambol anı. Kimi? Hocam Mbappe. Neymar niye ileri gitmedin sen? Neyin var çiçeğim? Aa, neye küstün sen? Niye gitmiyorsun? Hayırdır? Evet. Neyi seçecek acaba? Kim atacak? Nasıl atacak? Evet. Alıp direkt dışarı atması çok daha mantıklı oldu. Hocam Kimmich'ten Neymar'a. Neymar en aşağı indi Muhammed Salah'a doğru. Yine diyorum oyuncularımızın arası o kadar fazla uzak ki. Çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Açılır mısınız gençler? Daha doğrusu kapanın lan, ne açılması? Yine hatalı pas gitti. Toparlayın. Abi offside'ı verme işte. Top bana gelmiş. Bana futbolumu oynat. Sal beni ya. Arkadaş sen ne olsun offside'ın? Eski yıllarda offside asla avantaja bırakılmazdı. Hani bu şekilde. Ama sonraki dönemlerde birkaç maçta da denk geldik. Şey oluyor. Adamlar diyor devam edin, devam diyor. Oyun soğumasın. Çok mantıklı abi. Ama biz şu an sırt dönük kalıyoruz sürekli. Haydi. Ne yapıyorsun kanki? Gelsene. Senden bir challenge yapıyor. Hocam Salah'ı bir adım yukarı çektik. David Beckham. Aha boşa yattık. Tamam, güzel teknik, güzel teknik. Mbappe hocam. Mbappe gidiyor. Şöyle yukarı Salah. Abi Salah'ın önüne niye bırakamadı? Bugün bu çocuklar niye pas atmıyor ya? O kadar moralim bozuldu ki. Gençlerin hiçbiri pas atmıyor ya. Güzel yedik. Sağlam goldü, sağlam goldü. Tebrik ediyorum. Rakip de ceza sahasının dışından attı. Çok garip işler dönüyor. Hayır. Hocam Kaka, Patrick Vieira. Hocam Fofa. Lan oğlum kendinize gelin lan bir. Lan bir kendinize gelin lan takım. Bu çocuklara ne oldu böyle lan? Böyle değildi bunlar.
Adam aldığı her yerden vuruyor. Güzel de vuruyor. Helal olsun. Şu an gol yemiyorsak sebebi gerçekten şeydir ha. Courtois'dır. Yedik. Adam challenge yapıyor benimle. Beni mi duydu, ne yaptı? 9 şutu var, şutumuz yok la. İğrenç oynuyor. Çocuk da çok güzel oynuyor. Hani hile değil de adamın hile gibi bileği var baba. Ama toparlanmamız lazım bir şekilde. Hadi bakalım. Patrick Vieira hocam, Cruyff et. Oo, Santa taktiği. Ay oğlum çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Camavinga, haydi Salah. Toparlayabilir misiniz gençler? Camavinga bıraktı hocam Havertz'e. Havertz aha. Kimi? Hocam Kimmich'ten Davies'e. Alphonso Davies gidiyor. Şöyle Kimi'yi gördü hocam. Kimmich'ten Havertz'e. Adam baksana 10 kişiye defans yapıyor. 10 kişiye defans yapıyor abi. Çift forvetin faydası, bundan bahsettik geçenki bilgi videomuzda da. Tamam, mantıklı. Oğlum ben ama buna bir... Var ya, bir şeylerim var. Mbappe! Ah be. Güzel güzel güzel. Haaland olsaydı orada atardı. Şimdi arkadaşlar oyun değişikliği yapacağız çünkü hani çok fazla adam üstümüze geldi. Güzel de oynadı. Aa, Haaland'ı çıkaramıyoruz. Aa, Zaniolo'yu alacağız sadece. Ama böyle oynayacağız mecbur. Adam çok fazla üstümüze geliyor. Gol ya da goller bulmamız şart. Yoksa bu bizi sahamıza gömer. Zaten gömdü adam, 11-12 şut çekti. Ben ikinci şutumu dakika 55'te çektim. Ama üstesinden geleceğiz baba. Challenge yapa yapa yenmeye çalışacağız. Belki adam üstümüzden geçer. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Neyse. Devam. Hocam burada Arnold kardeşimden gelsek. Şöyle bıraktı Davies'e. Davies Camavinga'ya. Camavinga. Ne oldu? Ben mi faul yaptım? Yapmadım abi ben bir şey. O yaptı. Tamam güzel, o yaptı. Bak free kick'te atarsak çok güzel olur. Kim var? Neymar var. Salah var. Neymar gel abi. Neymar gel. Attık. Ama eşek ya. Her zaman attığı şeyi nasıl kaçırırsın? Tamam gel abi, gel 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 gel. Davies. Şöyle gördü hocam. Arnold'u gördü. Arnold. Şöyle gördü Kimi'yi. Kimi Camavinga'ya. Camavinga. Ayaksız. Tamam toparladık biraz. En azından daha ofansif oynayabiliyoruz şu an. Dakika 63. Ha bu kaleye Messi almış. Bana ceza sahasına girmeme challenge yapıyor. Ana. Gördünüz mü? Ana. Adam ceza sahasına girmeme challenge. Ana. Olaya bak. Oha.
Ben şu an şok oldum lan. Şu an şok oldum. Adam kaleye Messi koymuş. Benim challenge'ları biliyor. Kalede futbolcu olur ya. Ceza sahasına girmeme challenge yapıyor bana. Ana. Olaya bak. Ulan be. Bak bak dışarıdan vuracak. Ha, içeri girdi. Ulan ne yapıyorsun? Adam değişik. Hocam Mbappe Zaniolo'yu bıraktı. Zaniolo Mbappe'ye. Mbappe Zaniolo'ya. Mbappe gerçekten Haaland'a çok ihtiyacım var şu an. Allah senin. Dakika 78. Salak gel abi. Olaya bak. Adamlar geri çekiyorum, geri gelmiyorlar. Kimi? Hadi abi kimi? Şöyle yukarıda Zaniolo'yu gördü. Atmadım atmadım, şut iptal. Haydi Zaniolo. Kimi? Gel abi ya. Aa kimi? Çıldırtacağım beni. Hocam Vieira, Kaka. Arkadaşlar adam bizle dalga geçiyor. O zaman ona unutamayacağı bir gol atacağım. Olmadı, olmadı ama atabilirdik. Hocam Van Dijk bıraktı Salihamidzic'ten Oliver Kahn'a. Oliver Kahn. Onunla mı top süreceğim? Hocam Fofana. Davis'i gördü. Davis'ten Zaniolo hocam. Zaniolo. Şurada Salah'ı gördü. Salah. Zaniolo'yu gördü. Zaniolo. Kaleciyi de çıkarıyor. Bir de daha pushed. <laughs> Aa, 35 jette yazdık da. Pushed. <laughs> Sinirimi bozdu. Dalga geçiyor lan bir de bizden. Kim lan bu? Beni bul lan. <laughs> Tamam biz anasını satayım. Şeyiz de. Hani oynayamadık. Bilmiyorum niye oynayamadık da. En büyük sebebi şu: rakip çift forvet geldiği için arkadaşlar defans ekstra sağlam. Ama çocuk da çok güzel oynuyor. Onu da geçtim. Bir de bize dalga geçti ya. Messi'yi kaleye koydu. Dışarıdan vurdu. Ovunla çalım attı. Messi'yi çıkardı. Bayağı eğlendi lan. Böyle de <laughs> manyakla denk gelmiyordu. <laughs> Çok eğlendim. Çok güzeldi kardeşim. Eline konu. Sevdim seni lan. Koca olan. Aferin lan. Ben böyle adamların hastasıyım. 11 derecemiz gitti ama sağlık olsun. Bence çok tatlı oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşçakalın.